Merhaba değerli çocuklar. Ee, kursumuzda üçüncü hafta geride bıraktık. Bu üçüncü haftanın sonunda şimdi size bir video hazırlıyorum. Bu videoda kağıtları birleştirmeyi öğreneceğiz. Ee, o yüzden e, şimdi önce ilk dersimizde ne yapmıştık onunla başlayalım. İlk dersimizde bir kağıdı otuz iki parçaya bölmeyi öğrenmiştik. Yani her defasında katlıyoruz. otuz iki parça ayrılır bir A dört kağıdı. Bu şekil katlıyoruz. Kesiyoruz daha sonra tekrar katlıyoruz. Tekrar katlıyoruz ve tekrar kesiyoruz. Ve tekrar katlıyoruz. Ve tekrar kesiyoruz. Şu anda sekiz parça olmuş oldu. Tekrar katladık. on altı parçaya çıktı. Tabi bu şekil kesmiyorsunuz. Böyle kat kat yapıp parça parça kesip daha sonra en son bunu da ikiye böldüğümüzde otuz iki parça çıkacak bu kağıttan. Yani otuz iki parça çıkıyor. Bu şekil kağıtlarımızı kesiyoruz. Size daha önce bu kağıtlardan verdim zaten. Ee, ben de burada kendim için kestiğim kağıtları gösteriyorum şu an size. Ee, siz de bu şekilde keseceksiniz. Ee, çocuklar bu yaptığımız origami çeşidi biraz sabır gerektiriyor. Ee, aslında öğrencide neyi oluşturuyor bu? Ne, yani ne, ne için biz bunu yapıyoruz? Hem el kol yani el göz koordinasyonunu sağlıyor. Bu çok önemli bir şey. Öğrencinin bunu yaparken düşünme becerileri de gelişiyor. Ruh halini yansıtabileceği bir e, sanat etkinliği diyebiliriz buna. E, zihinsel bir spordur da aynı zamanda bu. E, zihinsel beceriyi geliştirir. Hayal dünyanızı yansıtmanızı sağlar ve yaratıcılığınızı ortaya çıkarır. E, e, tabii görünürde en büyük faydasını el becerilerini en üst düzeye çıkarabilir. E, çünkü bizim mesela kursumuzda fark etmişsinizdir. E, gelen öğrencilerde yani her yani tüm öğrenciler aynı düzeyde değil. Kiminin el becerisi daha yüksek, kiminin daha geride. Ee, bunun sebebi okulda yaptığımız etkinlikler, evde yani deneyimlerimiz aslında. Yani daha önce yaşadığımız deneyimler. Kimi daha fazla deneyim yaşamış bununla ilgili, kimi ise daha az. Ee, bunu yaparak e, bu deneyimlerimizi artırabiliriz. Zihinsel sürecimizi en üst seviyeye çıkarabiliriz. Şimdi çocuklar e, kağıt kesmeyi söyledik. İlk dersimizde bunu öğrenmiştik. Daha sonra kağıt katlamayı göstermiştik. Bir kağıt nasıl katlanır? Öncelikle bu şekilde katlıyoruz. Daha sonra bir daha katladık. Burada bir çizgi çıktı. Daha sonra kapalı olan taraftan açık olan tarafa doğru bu şekil katlıyoruz. Daha sonra bu aynı şekilde diğer tarafı da katlıyoruz. Daha sonra burada bir çentik atıyoruz kapatacağımız için.
Burada da bir çentik attık. Elmas şeklini oluşturduk. Aslında burayı çevirirsek biraz elmasa benzer. Daha sonra bunları kapatıyoruz. Mühürlüyoruz burada. Daha sonra kapattık. Burada güzel bir orta çıkacak. Daha bu-, sonra kalıp yapma sürecine geçiyoruz çocuklar. Kalıp yaparken de hazırladığımız kalıba bunları geçiriyoruz. Çünkü niye şimdi göstereceğim. Bunları kaldıralım. Tamam. Şimdi ben hazırladığım bu iki renkle yapacağım. Çünkü daha iyi görmenizi sağlayacaktır bu. Şimdi bunları açıyoruz. Niye açtığımızı şimdi anlayabilirsiniz. Bakın şu an, e, bu gözenekler daha iyi açıldı. E, yaptığımız çalışmada bu şekil olması işimizi kolaylaştıracaktır. Ve daha güzel bir görüntü de sağlayacaktır bizim için. Bu şekilde açtık. Her birini açıyoruz. Bu şekilde açmaya devam ediyoruz. Şimdi siyah kağıtlarımızı da şey yapıyoruz. Açıyoruz. Bakın bunların da aynı şekilde gözenekleri açıldı. Birazdan birleştirme sürecine geçeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Siyah kağıtlarımızı ve mavi, açık mavi kağıtlarımızı ayırıyoruz. Niye iki farklı renk seçtik? Ee, beyaz da seçebilirdim. Çünkü şu an yapacağım şeyin daha iyi görünmesini istiyorum. Şimdi bir e, siyah renkli bir kağıt aldık elimize. Yani yaptığımız origami parçasını. Bir de e, açık mavi renkte olan origami parçamızı elimize aldık. Bu şekilde görünecek. Daha sonra bunları birleştirirken e, bir tane e, siyahın e, tek koluyla yani birbirine yapışık olan kolları birleştiriyoruz. Bakın bu şekil. Bu iki kolu birleştirdik. Görüyorsunuz. Bu şekil görünecek. Daha sonra devam ediyoruz. E, mavi e, origami parçasının yanına siyah origami parçasını getiriyoruz. Şimdi bu iki kol e, birleşti. Bunları da birleştirmemiz gerekiyor. Bu defa da mavi renkle birleştiriyorum.
Tamam. Şimdi bu ikisinin boyu aynı sevi-, yani boy, e, seviyeleri aynı se-, yükseklikleri aynı se-, e, seviyede şu anda. Birinci katman bitti. İkinci katmandayız. Şimdi tekrar bunları birleştirmemiz gerekiyor o zaman. Çünkü bunlar artık birbirinin eşi oldu. Bunları birleştirdik. Şimdi bu şekilde oldu. Daha sonra bunu da yapınca tekrar siyah origami parçasının yanına açık mavi origami parçasını bırakıyoruz. Daha sonra tekrar, e, siyah origami parçasıyla bu iki, e, kanadı birbirine bağlıyoruz. Daha sonra bu ikisinin seviyesi aynı olduğu için, e, açık mavi ile siyahın bunları da birleştiriyoruz açık mavi rengimizle, gördüğünüz gibi. Daha sonra bu açık mavi ile, e, siyah, e, aynı seviyeye geldiği için bunları da birleştiriyoruz. Yapışık olan kolları birleştirin. Daha sonra tekrar bir siyah parçayı açık mavi parçanın yanına bırakıyoruz. Daha sonra açık mavi ile bunu kapatıyoruz. Birleştirdik. Daha sonra bu seviye eşit oldu. Bu ikisini birbirine bağlayacağız. Onun için de siyah bir parça aldık ve bu ikisini de birbirine bağladık. Daha sonra bu ikisi birbirinin seviyesi oldu. Açık mavi bir renk alıp bu ikisini birleştirdik. Daha sonra siyah ve mavi, açık mavi birleştirmek için bir siyah origami parçasını alıp birleştirdik. Ee, tekrar buraya geldiğimizde siyah rengimiz var. Tekrar açık renk bıraktık yanına. Tekrar birleştiriyoruz siyahla. Sonra siyah ile ma-, açık mavi birleştirmek için açık mavi rengi kullandık. Çünkü bir örüntü şeklinde gidecek. Daha sonra siyah ile açık maviyi birleştirmek için siyah rengimizi kullandık. Açık mavi ile siyahı birleştirmek için açık rengimizi kullandık. Daha sonra siyah ile açık mavi birleştirmek için siyah rengimizi kullandık. Devam ediyoruz çocuklar. Burada şimdi açık mavi vardı. Şimdi biz yine siyah rengimizi bıraktık. Açık mavi ile birleştirdik. Daha sonra birleştirme işlemimize devam ediyoruz. Siyahla birleştirdik bunları. Daha sonra açık mavi ile bunları birleştirdik. Şu anda yapmak, ya-, yaptırmak istediğim şey tamamıyla birleştirmeyi öğrenmeniz. Bu birleştirmeyi öğrenirseniz, e, şekilleri ancak o şekil çıkarabiliriz ortaya. E, Pazar günkü dersimizde de buna devam edeceğiz zaten. E, bir kelebek yapmaya çalışacağız. İlk denememizi yapacağız. Bu şekilde birleştiriyorsunuz çocuklar. Arka tarafı da bu şekil görünüyor zaten. Biraz yaklaştırayım.
Devam ediyoruz. Biraz daha yaklaştırayım kameraya. Siyah parça ile mavi parçayı birleştirdik. Daha sonra siyah ile bunları bağladık. Sonra böyle bu ikisini bağladık. Sonra siyahla bu mavi, açık mavi bağladık. Sonra açık mavi ile siyahı açık mavi ile bağladık. Siyah ile açık maviyi siyah ile bağladık. Bakın rahat bir şekilde birbirine geçebiliyor. Devam ediyoruz. Daha sonra ikisini de birleştirdik. Bu şekle geldi. Devam ediyoruz. Siyah maviyle mavide kalmıştık. Şimdi siyah yanına aldık. Siyah aldık. Açık maviyle ikisini bağladık. Açık maviyle bağladık. Siyah ile destekliyoruz. Şimdi böyle devam edeceğiz. Siyahtayız. Açık mavi ile siyah var. Açık mavi. Siyah ile açık mavi var. Siyah. Açık mavi ile siyah var. Açık mavi. Siyah ile açık mavi var. Siyah. Açık mavi. Siyah, açık mavi. Daha sonra siyahla bağlıyoruz. Çocuklar, gördüğümüz gibi birbirine geçirme olayı devam edecek. Ka- elinizde bulunan kağıt kadar devam ediyorsunuz. Tabii ki de kendiniz de kağıt katlamaya devam etmelisiniz. Sadece kursta yaptığınız kağıt katlamaları yetmeyecektir size. Yani bir vazo yapmak istiyorsanız mesela şu an el, yanımda olan bu vazo için e, bin parçadan fazla gerekiyor. E, sizin yaptığınız, kursta yaptığınız yüz parça ya da yüz elli parçadır. E, burada da bir vazomuz var. Mesela bunu da yapmak için bayağı bir şeye ihtiyacınız olacaktır. E, kağıda ihtiyacınız olacaktır. O yüzden yapmaya devam ediyorsunuz sabırla. E, yani origami zaten sabır işi biraz. Pazar günü buna devam edeceğiz. Şimdiden teşekkür ediyorum.